Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit.
Ben de Ertuğrul.
Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Hatta 30 dakika sürecek. Yani öyle arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağız.
Benim de yeni pederim.
Evet arkadaşlar, bu arada Ertuğrul da bir kanal açtı. Yeni. Onun kanalının linkini de yorumlara bırakacağım. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz tabii. Neyse arkadaşlar, biz başlıyoruz yavaştan. Haydi bakalım. Başladık. Şimdi.
Bir de zil tuşuna basmayı unutmayın.
O şurası boş Ertuğrul, gel bak. Oraya gidelim.
Şuraya mı?
Ha?
Oğlum burada değil lan. Gel şuraya gel gel. Bak şurada atlayabilirsem.
Ay atlama sakın. Orada niye kaldın lan? Bir dakika. Arkadaşlar bu arada yakında bilgisayardan videolar gelecek.
Ne bilgisayardan yapacağız zaten.
Evet. Şuradan atladık abi.
Ben oduncuyum, odun kırıyorum yukarıda.
Oha. Oğlum orada mı kıracaksın? Oha. Lan boğulmuş var ya. Aa karpuz. Çok ya, bu karpuz bulduk. O bu creeper var, kaç arkamdan geliyor, arkamdan.
Allah. Nerede?
Bak burada gel yanım, suda patlarken bir şey olmaz, gel patla. Patla.
Patla.
Bak olmadı, gördün mü? Suda patladığı için.
Abi şuradan dönüşsün bir. Ben şuradan karpuz alayım şuradan ben.
Oh be. Sen karpuzları topla, ben de şu ağacı kırayım. Sen yaptın mı, ağaç kırdın mı?
Şurada bir tane.
Tam onları koy, hemen canları azaldı mı vuralım direkt ölsün.
Lan. Ya sen.
Lan iskelet öldürmüş. Artık iskelet geliyor.
Eskiden ne yapacağız şimdi?
Geldi.
Kaç kaç.
Vursana. Allah, ben suyun içine kaçıyorum. O bana vuruyor şu an. Helalsin Ertuğrul be. Al bakalım. Karpuzları toplamaya devam edelim. Şurada kasılalım.
Bu arada arkadaşlar ben abimden daha çok Minecraft oynuyorum.
Evet şu an.
O eskiden daha çok oynuyordu benden. Şimdi ben ondan daha çok oynuyorum.
Ne alaka?
Alaka. O bu arada buralarda zombi var ha, gördüm.
Arkadaşlar bu arada ben bir şey fark ettim. Kanalımız bayağı gelişmeye başlamış. 6 abonemiz olmuş hatta. Bayağı yorum gelmiş kanalımıza. Bence çok iyi. Sizin sayenizde böyle destekler oluyor.
Zombi var.
Bir dakika geliyorum. Sen şey yaptın mı?
He.
Dayan biraz. Sana vur öyle, tamam mı? Ben 2 dakika şu kılıç yapıyorum. Dayan Ertuğrul. Evet.
Öldürdüm bile sen kılıç yapana kadar.
Tamam tamam. Ben kazma aldım, sen balta al. Biraz yemek topla.
Oğlum en sıkıcılık odunculuk. Sen bana verdin şimdi baltayı.
Ekmek nerede? Ekmek dedim, taş.
Bende 46 karpuz var. İstersen vereyim bir tane.
Taş lazım bana ya.
Taş mı? Orada bir sürü taş var.
Bende de 11 tane karpuz var ama şimdilik açlığımı doyurabilir. Şimdi abi çalışma masasından başka bir taş yok mu burada ya?
Ben biliyorum nerede olduğunu.
Oo, çalışma masasını bıraktık orada.
Doğru. Birisi gitsin oraya.
Sen git.
Ben neden gidiyorum?
Oğlum ben taş kıracağım ya. Taş bulamadım.
Ben de aç kaldım. Allah, çalışma masasını kaybettik.
Yo, düz gidersen bulursun.
Dur bakayım. Heh, burada.
Uuu, madene bak.
Kanka. Ya oğlum şimdi oraya gitme.
Kanka mı ben sana abiyim lan, ne kankası?
Ya yani şimdi oraya gitme bak. Oraya gitme. Güçlenince gideriz oraya.
Ben taş kazmaya gittim. Ne kadar taş yeter?
Yani 20, 30, 40 falan işte.
30-40 falan.
Ha, şu karpuzları dönüştüreyim bari.
Ha ne alaka? Ha envanterde yer kaplamasın mı yine?
<laughs> Ha.
Bende 11 tane var. Hatta şu yemekleri yiyeyim şimdi bir şey çıkacak. Kazmayla vurun kafasına artık. Yapacak bir şey yok. Ben de şey gibi silah almadım yani. Salak gibi silah almadım yanıma.
Benim silahım var.
Sende var, bende yok. Şurada bir tane de.
Bende yok silah.
Doğru lan. Şu an karşıma bir şey çıksa çok bir savunmasız kalacağım. Kalabilirim.
Aa!
Kaç. Suyun altına gir.
Bu suyun altından da vurur ki. Bu creeper değil.
Bir dakika geliyorum ben.
Sonuçta.
Şuraları yapalım.
Sen gel, benim kılıcım yok. Şuradan. Ya çalışma.
Suyun içine gir. Suyun içine gir.
Vallahi sen de.
Geliyorum Ertuğrul. Oğlum şu mavi şey ne? Baksana. Arkadaşlar gördünüz mü? Şu eskideki SP yerine bir mavi bir şey var. Gördünüz mü onu? Aa, ismini gördüm, geliyorum. Işık hızında geliyorum abi.
Oha lan.
Geldim. Az daha da ya. Nerede o iskelet?
Orada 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 orada.
Altında boğulmuş gördüm.
Sakın aşağı dalma, sen öldürür ha.
Nerede iskelet? Ha suyun içine girmiş.
Şurada.
Ah bana vuruyor lan. Geber lan.
Lan bir de o. Lan sana yumruk atıyor, sana yumruk atıyor, sana yumruk atıyor.
Ölür mü? Kazmayla vurdum lan, ölmedi yine.
Ölmez. Ben kılıç yapıyorum.
Geber lan. Oğlum.
Dayan, ben kılıç yapıyorum.
Kestim.
Kılıç ve balta yaptım.
Kestim, boş ver.
Dur şuradan.
Hayır. Bir tane bir kalbim kaldı, arkadan boğulmuş geliyor. Kaç. Çık. Yemek ye. Biz buradan bence yavaştan gidelim.
Benim bu kadar gitti.
Ne diyorsun?
Olsa neden öküz gibi canı gitti?
Bilmiyorum.
Dur lan, biz bu karpuzları nasıl yapıyorduk oğlum?
Şey nerede? Çalışma masası nerede?
Öldü gitti çalışmamasız.
Yeniden yapalım ama ben de 4 tane.
Ben yaptım.
Tamam koy. Koydun mu?
Koydum. Burada karpuzu nasıl yapıyorduk lan biz?
Nereye koydun? Karpuz biliyorum ben yapıyorum da.
Dur lan, karpuzu nasıl çıkarıyor?
Sende taş yok mu?
Ne?
Sende taş yok mu? Şimdi kılıç 2 tane.
Yok da. Oğlum. Lan karpuzlar birleştirdim.
Balta 2 tane. Kazma 2 tane.
Olmuyor. Bak.
Ertuğrul atıyorum.
At.
Baltan. Kazman, kılıcın.
Tamam mı?
Daha.
Şimdi al şeyi, gidiyoruz.
Değil.
Gel masaya.
Bu arada bende kılıç var ha.
Tamam hadi. Git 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 git.
Ama
Arkadaşlar bu arada serinin devamını gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz derken.
ya bu bunda bir şey olmaz ki. Suyun altında o.
Ben keseceğim ama yine. Canım istiyor kesmek. Hayır, çürük et çıktı. Almadım değil mi? İnşallah almadım.
Aldım.
Geri al bak bakalım.
Abi alsa ne olacak ki? Oğlum biz karpuzlara nasıl şey yapıyorduk lan?
Ne?
Kesiyorduk.
Bu ne oğlum? Bu ne bloğu?
Ne biliyor?
Bu ne? Baksana, görüyor musun?
Ha, senden öğreneceğim öğrenmiştim
Oğlum ben ilk defa görüyorum bu arada.
ben. Oha be! Abart.
Evet oğlum.
Ya bak şimdi biz karpuzları nasıl ayırıyorduk?
Boş ver oğlum karpuzları ayırmayı ya. Biz şey arayacağız.
Ama ben acıktım.
Demir mi o? Değil. Oğlum sende karpuz yok mu?
Ne?
Sende karpuz yok mu?
Karpuz var. Kesilmiş karpuz yok bende.
Ne?
Ben karpuzları birleştirdim.
Bakayım bir dakika. Ne yap?
Lan
Onları koy öyle. Çalışma masasından yap.
nasıl yani?
Çalışma masasından yap.
Olmuyor ki. Denedim ben.
Köy var. Vallahi köy var.
Yemin et.
Yemin ederim gel bak şurada köy var. Ya bu açlık çok hızlı gidiyor ya. Anlamadım ben bu işte bir şey.
Abi ölüyorum ben artık ya.
Ya oğlum. Birleştirmesin ya oğlum karpuzları, ben ne yapabilirim ya?
Arkadaşlar yoruma yazın nasıl karpuzları şey yapıyorduk, ayırıyorduk.
Golem var.
Tamam mı?
Oğlum ayırıyordum ben geçen de. Abo koyunlara bak. Koyunların yatak.
Oo, yemek.
Buraya yerleşik mi? Buraya yerleşik mi acaba? Oğlum biraz kasıyor gibi ya.
Ben kasmıyorum valla. Yemek, yemek. Lan sen adam, sen taş kılıç yapmışsın.
Evet. Sana verdim ya ben tahta kılıç. Ay tahta kılıç dedim, taş kılıç.
Yo vermedin.
Verdim.
Ha, vermiş. Oo yemek.
Samanları al. Ben şöyle basayım bari.
Sağ ol.
Kargaşaya verdim lan.
Gelin lan buraya öküzler.
Öküz mü?
Köyler öküz.
Of koyun buldum.
Aa burada
Artık yatakları alma, yatakları alma. Biz zaten topluyoruz yatak.
akşam oluyor.
Olsun bak yine bir tane koyun buldum. Mükemmel abi.
Oğlum biz karpuzları nasıl yapıyorduk, beni çıkartıyorduk ya.
Ya oğlum niye birleştirdin ki o karpuzları?
Çıkmıyor oğlum karpuzlar. Ben şöyle yapınca çıkıyordu. Bak şöyle yapınca çıkıyordu.
Ha? Sandıklarınız yok mu?
Demirleriniz var mı?
Demirci lazım işte. Bir de demirci yok bunlarda.
Gördüm.
Hadi uyu. Kaç tane yünüm var?
Bana bak. Bir, iki. Bak.
Hayır bir tane daha koyun. Bir tane daha koyun bulman lazım.
Bir tane daha.
Evet bir tane daha koyun bul. Var orada, var orada.
Bak şurada koyun var.
Abi adamlar gelmeye başladı. Zombi sesi duydum.
Evet. Ertuğrul şuradaki şeyi al. Şuradaki o koyun var bir tane. Şu koyunu al.
Tamam alıyorum dur.
Oğlum gelsene.
Demirciler var.
Ya boşver demirci. Gelsene şuraya.
Dur.
Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum gelsene artık.
Tamam.
Şuradaki koyunu kes. Aa, oğlum zombiler geldi. Neredesin?
Neredesin oğlum sen?
İsmime bak, bak burada koyun var. Kes bunu çabuk.
Koy. Neden sen kesmiyorsun?
Çünkü sana lazım.
Tamam.
Ben 2 dakika şey yapıyorum.
Oğlum köyler yataklarında uyuyorsak.
Yağmalamış burayı bir de.
Ben yağmaladım, sana bir tane vereyim dur.
Bir dakika ya. Boş ver verme ya. Ertuğrul uyu. Uyu.
Dur abi ben de yatayım.
Ya burada niye uyuyorsun? Gitsene.
Lan benim odunum yok.
Uyuyorum.
Odunum yok benim.
Bende de kalmadı gibi, inşallah vardır. Derdim kalmamış.
Dur.
Orası niye kesiyorsun orayı?
Dur.
Ya bırak Ertuğrul. Şuradaki odunlardan az. Ya senin kadar noob birisi görmedim ben ya.
Ya. Orada odun yok ki.
Hı?
Ben noob muyum bir kere?
Noobsun.
Dur bakayım. 2 tane odun yok.
Şimdi ne yapacağız abi?
Köyde yıkamayız.
Şuradaki dörtlü odunlardan alsana. Bak ne vuruyorsun oğlum?
Allah özür dilerim.
Bütün canım gitti ya.
Özür dilerim. Dur.
Bak o deri bot, demir bot giymiş ya. Oğlum şuradaki odunlardan alsana.
Ben odun.
Kör müsün? Şunlar var ya, dörtlük odunlar. Yanlışlıkla vurdum.
Şu.
Evet. Ya çıldıracağım. Ya oğlum ne yapıyorsun? Amacın ne? Kestin mi onu?
Kestim.
Çabuk yap. Sinirim bozulmaya başladı. Ben uyudum.
Senin sinirin bozuluyor da benim sinirim de bozuluyor.
Arkadaşlar bu arada büyük ihtimalle videonun yani bu şeyin yeni şeyleri, yeni videosu, yeni bölümü gelecek. Yorumlara yazıyor göreceğiz.
Evet. Ve ben çiğ tavuk yiyorum.
Hayırlı olsun. Yatağını alsana.
Aa seni yatağa aldım.
Geliyor.
Geldi bende kılıç var. Bende demir kılıç var oğlum.
Ertuğrul bana biraz demir ver.
Al sana demir kılıç veriyorum.
Oğlum bütün yatakları aldın ya.
Al sana demir kılıç veriyorum.
Uf adamsın be. At.
Bende bir tane daha var bak. İkinci demir kılıç var bende.
Allah Allah. Var mı? Ben göremiyorum ki.
He.
Oğlum. Oğlum ha yatağı vermişim. Oğlum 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 oğlum.
Dur lan çalışma masası.
Saman balyası almadık bir dakika. Ben saman balyası alıyorum.
Şu odunu nasıl getireceğiz oğlum? Evi yıktık lan uyumamız için.
Oha! Demir golem çatlamış.
Zombiler çatlattı işte.
Oğlum benim telefon biraz kasıyor. Sende kasıyor mu ya?
Çok az.
Şimdi bu demir golemi kesemeyiz. Köyü koruyor.
Bu köye mi yerleşeceğiz?
Evet. Bence köy güzel. Birazcık zombi sesler geliyor o kadar.
Oğlum ben 2 dakika bir telefonu yenilesem mi ya?
Ya yenilendim de daha yeni.
Arkadaşlar Ertuğrul birazdan geliyoruz. Geldik arkadaşlar, birkaç düzenleme yaptık, İnşallah işe yaramadı derken yaramadı galiba. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle olsun.
Ne yaramaz.
Biz yine düzelteceğiz bunları. Ertuğrul, değil mi?
He. Dur inek keseyim. Oha tek vuruş attı la.
Zıplayarak mı vurdun?
He.
Ya abi çok kasıyor ya.
Bana kasmıyor. Çünkü senin telefon biraz şey ya herhalde.
Biraz uygulama, 20 tane oyun var oğlum.
Keşke silsek onları oğlum. Tek sizin için yapıyoruz arkadaşlar.
Başka buraya bakalım. Aa, oğlum ben saman balyası topluyorum.
Ah.
Sen niye toplamıyorsun?
Ben koyun topluyorum.
Abi benim sinirim bozulmaya başladı. Bu çok kasmaya başladı. Arkadaşlar 20 dakikalık yapacağız. Hatta 17 dakika falan yaparız bu bölümü. Yani bölümün yaklaşık sonlarına gelmeye başladı. Çünkü bu kasma işi çok kötü olmaya başladı.
Adamın...
Lan! Tahta kazmayı kırdım.
Al bunu da kır. Al. Bu da en azından bu hızlı kuruyor.
Ne alaka?
Evet.
Bakayım. Lan! Aa, hızlı kırıyor sanki biraz.
Ben sana demedim mi?
Oha! Ben hızlı kırıyor gibi.
Minecraft'ta
Yap abi. Bak samanlarımız geliyor. Ekmek vereceğim sana birazdan.
ekmek var, ölüyorum. Ben
Neredeyse 3 stek samanımız oldu.
sır vereyim ben sana.
3 stek. Arkadaşlar burada steğin ne olduğunu bilmiyorlar. Bir 64'lük eşya var. Senin şeyler de.
Ne?
Aa doğru lan, bu şeyler de. Vurma vurma.
Ne oldu?
Ayıp.
Abi ben demin koyun öldürdüm zaten.
Tamam. Arkadaşlar vardı bu Minecraft bölümü bir kaç bölüm olabilir? Kaç bölüm olur? 50 ya da 20-30 bölüm olur mu?
Abi sonsuza kadar yapacağız tabii.
Ne sonsuz oğlum oha.
<laughs> Çıpı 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 koyun. Çıpı çıpı. Çıpı çıpı.
Ne yapıyorsun oğlum? Sakın.
Ne oldu?
Boş ver. Videonun sonuna gelmeye başladık yavaş yavaş.
Evet.
Abi daha öyle bölüm yapacağız yani. Onlar.
Oo. Zaman çok hızlı geçince artık.
Evet abi 14. dakika. Sen biz niye bir şey yapmıyoruz ha?
Lan doğru ya. Sen bana ekmekleri versene oğlum.
Ha doğru bir dakika.
Lan açlığıma bak sen bir.
Şuş. Benim iki tane gitmiş. Bakayım.
Al ben de sana şunu vereyim.
Oğlum sende şey yok mu?
Ekmek varmış bende.
Hayır, kaç tane?
7. Demirciden aldım.
Şeye bakalım.
Ne diyecektim ya?
Ya abi. Sen şimdi mi unutuyorsun bunu ya?
Bir dakika. Çalışma masası var mı, çalışma masası?
Var. 2 tane.
Koysana bir tane. Allah hayvan ya. İki tane almış.
Birisi ormandaki, birisi köydeki. Ah.
Bak birisi benim, haberin olsun.
Abi hayır ya. İkimiz de kullanalım. Şunu çöpe atayım bari.
Bak ekmek yapıyorum, ekmek.
Oo, oğlum tohum kralı.
Ertuğrul sende ekmek var mı?
4 tane.
Yeter mi o sana?
Yeter herhalde. Bak.
Şimdi.
Bak. Oğlum bende 3 tane saman var.
Oğlum ekmekler bayağı oldu bence. Şimdi Ertuğrul, senin işine yarayacak bir şey var mı?
Hiçbir şey yok herhalde.
Hiçbir şey yok mu? Ben sana ekmek vereyim mi peki?
12 tane var.
Ben 63 tane oldu.
Abart ya. Bütün samanları sen toplamışsın sayılır.
Evet. Kaç tane atayım sana? 20 tane atıyorum. Bak teknolojiye bak.
20 tane atarsan şu an 32 tane olur değil mi?
Bilmiyorum.
At.
Lan mesela 21 tane attım ya, boşver.
Bak. Bak. Bilersen. Ya gıcıklığını attın değil mi 22 tane?
21 tane. Ya 20 tane yapamıyorum, denk getiremedim. Ben de 21 tane attım.
Sen getiremezsin zaten bir şey değil.
Bakıyoruz abi. Bir dakika ya. Şurada orman var.
Ormana mı gideceğiz? Bu sefer sen odun kır. Artık odun kırmak istemiyorum ben.
Ah. Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Ne oldu? Oğlum yanlışlıkla onlara vururuz koydu.
Neyse arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Bugünlük değil demek ki bugün belki bir tane bile atabiliriz. Bir tane daha Minecraft videosu atabiliriz. Zor ihtimal ama atabiliriz yani.
Evet.
İşte arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.